Herkese merhabalar. Benim güzel gözlü küçük dostlarım nasılmış bugün? Umarım hepinizin günü çok güzel geçmiştir ve bu gece de güzel bir uyku uyuyarak yarın da bol bol oyun oynayacak enerjiye sahip olursunuz. Uykucu Maymun ve ben bugün spor yaptık ve hep sizleri düşündük. Acaba minik dostlarımıza bugün nasıl bir hikaye anlatalım derken Elif arkadaşımızın halasından bir mesaj aldık. Elif farkında olmadan minik hayvan dostlarımızı çok sıkı sarılarak seviyormuş. Öyle değil mi Elif? Evet masalcı amca, ben hayvanları çok seviyorum. Sıkı sıkı sarılıyorum onlara. Tamam Elifçim. O zaman hadi hayvanları nasıl sevmemiz gerektiğini gelin bir de bu hikayeyle onların dilinden dinleyelim, olur mu? Umarım hikayeniz hoşunuza gider. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir kasabada Elif isminde bir kız yaşarmış. Sarı saçlı, yeşil gözlü bu minik prenses hayvanları çok severmiş. Evlerinin kocaman bir bahçesi varmış. Bahçelerinde pamuk gibi bembeyaz ve tombiş mi tombiş küçük bir köpek olan Kartopu ve sanki sobaya düşmüş gibi görünen gri tüyleri olan gözleri bal renginde pırıl pırıl parlayan Duman isminde de bir kedileri varmış. Kartopu ve Duman, Elif doğduğu zamandan itibaren onun yanındaymışlar ve Elif'i çok seviyorlarmış. Elif bebekken ağlayınca en çok onlar üzülür, onlar inlerlermiş. Elif mutlu olduğunda ise ikisi de sevinçle etrafta koşturup Elif'in kendilerini sevmelerini isterlermiş. Aradan yıllar geçmiş ve bu üç arkadaş birlikte büyümüşler, kocaman olmuşlar. Elif tam dört yaşına gelmiş o esnada. Öyle değil mi Elif? Masalcı amca, şey, ben dört buçuk yaşındayım artık, dört değil. O, affedersin. Dört buçuk yaşına gelmiş Elif kızımız. Artık bir abla olmuş. Evet, hikayemize devam edelim. Elif farkında olmadan oyun oynarken hem kartopunu hem de Dumanı çok sıkıyormuş. Yine bir gün tam onları severken halası koşarak gelmiş. Elif, yavaş sev kızım, bak canları acıyor demiş. Ama Elif kendini öyle bir kaptırmış ki halasını duymamış bile. Halası tekrar ikaz edince de halasına dönerek demiş ki, Halacığım ben onları seviyorum, bir şey yapmıyorum ki.
Tam o esnada birden gökyüzü aydınlanmış ve hayvanlar diyarının perisi gökyüzünden ışıklar saçarak Elif'in yanına gelmiş. Elifçim merhaba, sen ne kadar güzel bir kızsın böyle demiş. Elif çok şaşırmış. Şey, siz kimsiniz acaba? Demiş. Ben hayvanlar diyarının perisiyim. Kartopu ve Duman beni çağırdılar, geldim demiş. Elif merakla sormuş. Neden çağırdılar ki acaba sizi? Duyduğuma göre canları acıyormuş. Kendilerini anlatmak için de beni çağırdılar. Ama ben onlara bir şey yapmıyorum ki. Neden canları acıyormuş ki? İstersen kendileri anlatsın, olur mu? Ama onlar konuşamaz ki. Şimdi izle bakalım deyip sihirli asasıyla ikisine dokunuvermiş. <coughs> Boğuluyorum peri kızı. Anlat bakalım Duman, beni siz çağırdınız. Neler oluyor burada? Biz Elif'i çok seviyoruz ama Elif bizim çok narin olduğumuzun farkında değil. O bizi severken çok korkuyoruz. Benim kemiklerim çok narin, kuyruğum çok hassas. Elif farkında olmadan vücudumu sıkınca canım çok acıyor. Ama ben konuşmaya çalışıyorum, sesim de çıkmıyor. O nedenle sizi çağırdım demiş. Elif çok şaşırmış. Ama ben sizi çok seviyorum demiş. Biliyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ama beni kucaklayarak sevmek yerine başımı okşasan, yanına yatırsan o kadar mutlu olurum ki. Mır mır sesleri çıkararak uyurum yanında. Ama canım acıyacak diye yanına gelemiyorum bile. Elif hatasını anlayıp özür dilemiş Duman'dan. Peri kızı, peki kartopuna sarılabilir miyim? Onun kemikleri güçlü değil mi? Peri kızı asasıyla kartopuna dokunmuş ve hadi anlat bakalım, sen de beni çağırmıştın kartopu demiş. Kartopu da gözlerini önüne eğmiş, üzgün üzgün başlamış anlatmaya. Elifçim, sen doğduğundan beri yanındayız. Seni o kadar seviyorum ki benim karnımda yavrularım var. Kemiklerim hassas değil Duman kadar. Ama sen beni sıktığında hem canım çok acıyor hem de karnımdaki yavrulara bir şey olacak diye çok korkuyorum. O nedenle sana hiç yaklaşamıyorum. Keşke sarılmak yerine gelin sırtımı sevsen, bir top fırlatsan, ben sana getirsem, yanında güvenle uzanabilsem.
Elif bunları duyunca çok üzülmüş.
Ben sizin canınızın yandığını hiç bilmiyordum. İkinizden de çok özür dilerim. Bundan sonra sadece sizin istediğiniz gibi sizi seveceğim. Bir daha hiç canınızı acıtmayacağım. Ben küçüğüm. O nedenle farkına varamadım. İkinizden de çok özür dilerim.
Demiş. Peri kızı ise Elif'in bu sözleriyle çok mutlu olmuş. Duman ve Kartopu da hemen Elif'e yaklaşarak onu yalamaya başlamışlar. Peri kızı Elif'e dönerek, "Sen çok akıllı bir kızsın Elif. Seninle gurur duyuyorum. Sözlerini tutacağından da hiç şüphem yok. Artık gözüm arkada kalmayacak. Evet küçük dostlarım, siz de Elif'i hep sevmeye devam edin, olur mu? O ömrünüzün sonuna kadar hep sizinle olacak. Birlikte geçireceğiniz zamanı iyi değerlendirin ve bol bol eğlenin," diyerek Elif'i öpmüş. Duman ve Kartopu da çok mutlu olmuşlar. Peri kızı hepsine el sallayarak gökyüzüne doğru uçarak uzaklaşıp gitmiş. O günden sonra Elif, Kartopu ve Duman hep çok iyi arkadaş olmuşlar ve yıllarca huzur içinde yaşamışlar. Evet sevgili çocuklar, hayvanlar sessiz canlılar. Dertlerini anlatamıyorlar bize. Bu nedenle lütfen siz bu dostlarımızın hislerini anlamaya çalışın ve asla canlarını acıtmayın, olur mu? Hikayemiz hoşunuza gitmiştir umarım. Hepinize tatlı rüyalar diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.